Merhaba, ben araştırma bölümünden Murat Akyol. Her zaman olduğu gibi kısa bir haftalık piyasa değerlendirmesi yapacağız. Yeni haftanın en önemli konu başlığını PPK toplantısı oluşturuyor. Perşembe günü gerçekleştirilecek toplantı. Hatırlanacak olursa son PPK toplantısında Merkez Bankası faiz oranlarında herhangi bir değişiklik yapmamış ve politika faizini %14 seviyesinde bırakmıştı. Enflasyona baktığımızda ise orada yukarı yönlü eğilimin devam ettiğini görüyoruz ki yıllık bazda rakam Mart ayında %54 seviyesinden %61 seviyesine yükselmiş durumda. Ancak enflasyondaki yukarı yönlü eğilime karşın Merkez Bankası'nın verdiği mesajları da göz önünde bulundurarak politika faizinde herhangi bir değişiklik yapılma ihtimalinin son derece düşük olduğunu söyleyebiliriz. Yurt dışında ise piyasalar daha çok Fed'in atacağı adımlara odaklanmış durumda. Bu kapsamda geçen hafta Fed tutanaklarında Merkez Bankası 50 baz puanlık faiz arttırım sinyali verirken bilançoda da daraltmaya gideceğine işaret etmişti. Ancak bu açıklamaların piyasalar açısından büyük bir sürpriz olduğunu düşünmüyoruz ki tutanaklar öncesinde de piyasalarda Mayıs ayında 50 baz puanlık faiz arttırımı daha çok fiyatlanıyordu ve bunun yanında ilk faiz arttırımının ardından bilançonun daraltılacağı da biliniyordu. Fakat yine de hem bilanço daraltılmasının hem de faiz arttırımının aynı anda yapılacak olması ister istemez yatırımcıları biraz daha temkinli kalmaya itiyor. Yurt dışında ise haftanın en önemli konu başlığını yarın açıklanacak olan ABD TÜFE rakamı oluşturuyor. Mevcut durumda enflasyon Amerika'da %7.9 seviyesinde bulunuyor ki bu son 40 yılın en yüksek rakam olması bakımından da oldukça dikkat çekici. PCE endeksinin %6.4 seviyesine yükseldiğini görmüştük. Bu durum bize TÜFE'de de yukarı yönlü eğilimin devam edeceğini gösteriyor. Zaten piyasa beklentisi de %8.5'a yaklaşılacağına işaret ediyor yıllık bazda. Piyasa beklentisinden daha güçlü bir rakam oluşması durumunda daha fazla sıkılaştırma gerektiği yönündeki görüşler güç kazanacaktır. Euro bölgesinde ise bu hafta ECB toplantısını takip edeceğiz. ECB'nin yıl içinde bir ya da iki kez faiz artırımına gitme ihtimali bulunuyor. Ancak bu toplantıda herhangi bir adım atılma ihtimali son derece düşük. Son toplantıda varlık alımlarının azaltılmasına yönelik bir plan açıklanmıştı. Dolayısıyla bu planın uygulanması dışında aslında çok fazla opsiyonu da yok ECB'nin. Bu noktada faiz kararından ziyade ECB Başkanı Lagarde'ın toplantı sonrasında yapacağı açıklamaların varlık fiyatları açısından çok daha fazla önem taşıdığını düşünüyoruz. ABD'de bu hafta ilk çeyrek bilançoları da açıklanmaya başlanacak. Özellikle bankacılık sektörü öncülüğünde bilançoları takip edeceğiz. Dolayısıyla şirket ve sektör bazlı hareketliliklerin özellikle Amerika'da biraz daha yoğun olduğunu görebiliriz. Bilançoların doğrudan Borsa İstanbul'a bir etkisi olmasa da küresel risk iştahının etkilerinden dolayı Borsa İstanbul'da da küçük çaplı da olsa hareketlilik yaratma potansiyelinin olduğunu söylemek mümkün. Zamanı kazanca dönüştürmek için Ünlü The Club izlemeye devam edin.